Fenerbahçe maçları Galatasaray için çok önemlidir, çok özeldir. Orada galip geldik. Bu hafta Fenerbahçe haftası. Okan Hoca kazandı, Hakan Hoca kazandı. Biz de kazanmak zorundaydık. İyi bir oyunla kazandığımız için de çok mutluyum. Mutlaka taraftar yanımızda olması lazım. Kızlarımız, oyuncularımız çünkü çok etkileniyorlar. Onlar da bizi yalnız bırakmadılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Sezon başı hedeflerimizi koyduk. Sezon sonuna kadar götürmemiz lazım. Şampiyon olmamız lazım. Galatasaray'ın olduğu yerde, isminin olduğu yerde mutlaka şampiyon olması gerekir.
Bütün hafta takım olarak çok iyi hazırlandık. Zaten ikinci yarıya geçen hafta Trabzon galibiyeti, bu hafta da Fenerbahçe galibiyetiyle şu an moralimiz çok yüksek bir şekilde seriye devam etmek istiyoruz. Sonunda inşallah Galatasaray formasıyla şampiyonluk yaşamak istiyorum. Tam aksine Galatasaray ana sayfası da şimdi sıra sizde diye dün bir paylaşım oldu. Bu bizi çok motive etti. Desteklerini görmek çok güzel tüm taraftarların. Biz üstümüze düşen sorumluluğu yaptık, evimizde yendik. Şimdi önümüzdeki maçlara bakacağız. Önce şampiyon olmak istiyoruz. Galatasaray formasıyla şampiyonluk yaşamak istiyorum. Sonrasında da Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi çok iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Hedefimiz hep daha ilerisi.